Merhaba sevgili güzel gönül dostlarım. Firuze Yorumcu ben, kanalımıza hoş geldiniz. Sağlıklı, bereketli, huzurlu günler diliyorum. Dilerim Rabbimin nuru, bereketi üzerinize olsun. Kolektife ışık olsun, kolektife şifa olsun sevgili güzel gönül dostlarım. Videoyu sonuna kadar izlediğinizde burada size uyan mesajları alıp size uymayanları da lütfen evrene gönderelim. Kolektife niyet ettiğimiz için sevgili güzel gönül dostlarım, tabii ki burada hepinize uymayabilir ama birer mesaj verebilir. Bugün bu video karşına çıktı ise senin hikayene uyanı lütfen baz al, senin hikayene uymayanı da evrene göndermeyi unutmayalım. Kanala abone olarak, beğen tuşuna basarak alma verme dengesini sağlar iseniz buradaki emeğin, buradaki hizmetin karşılığını bu şekilde vermiş olursunuz diyorum. Bakalım Duru Gör enerjim siz fal sever güzel dostlarıma neler fısıldayacak, niyetlerinizi tutun. Şöyle bir göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir göstermek istiyorum ama meleğim düştü. Hayır olsun, nazara mı geldik? Meleğimiz düştü. Evet, bu dönem Ee, özellikle sevgili arkadaşım, sanki böyle bir yurt dışı veya yabancı insanlarla ilgili, bu akrabalarla olabilir, işinizdeki konumla ilgili olabilir. Bazı konular gündeminize gelecek olduğunu hissediyorum. Yurt dışı akrabalarınız vardır, belki yabancılarla ilgili bilmiyorum ama bir meseleniz var. Bu meseleyle ilgili hayırlı bir, sürprizli bir fırsat önünüze gelecek. Onlardan duyacaklarınız sizin yüzünüzü güldürecek olduğunu görüyorum. Özellikle maddi konularda şansla ilgili, bereketle ilgili kişilerden destek alacaksınız ve bu destek gerçekten sizin önceliğiniz, borçlarınız, ödemeleriniz olabilir. Ve belki de bu hani yabancılar dedim ya, belki ortağınız yabancı bir bağlantılı ya da yabancı bir danışmanlık, bilemiyorum ama bu işle ilgili gündeminizi, yüzünüzü güldürecek hayırlı bir gelişme yaşanacak. Burada çok net hissettiğim benim bu şekilde olduğunu söyleyebilirim. Evet, e, bu dönem sevgili arkadaşlar bakın sağlık olarak özellikle ayak, mide ve burada e, şikayetler biraz sizin enerjinizi zorlayabilir. Göğüs ağrısı stresten kaynaklı olduğunu hissediyorum ve özellikle bu stres basınç yapmış üzerinizde, e, bu enerjinizi düşüre, düşürebilir. Biraz tıkanabilirsiniz, biraz zorlanabilirsiniz. Lütfen hani o kadar çok stres üzerinizde fazla ki zaten telvelerde biz bunu çok net hissedebiliyoruz. Yani o kadar çok stres var ki üzerinde, o kadar fazla düşünceler zihnini meşgul ediyor ki bu da sende mide ve ağrılar, özellikle ayak kısmı ile ilgili, göğüs kafesinle ilgili darlanma, bunalma, bir anda öfke patlaması gibi durumlar yaratabilir diyor. Özellikle düşüncelerini biraz akışta bırak sevgili arkadaşım. Çünkü çok fazla kendine yüklendiğini hissediyorum. O kadar yükleniyorsun, o kadar çok yükleniyorsun ki Kipriklerinin tam böyle göz kapağının üzerindeki oralar kadar böyle e, kaşlarına kadar ağrılar var. Kipriğin üzerindeki göz kapağımız değil mi? Bak oradan e, kaşlarına kadar ağrıların oluyor. Bu neden çok fazla düşünmekten, çok fazla tasalanmaktan, endişelenmekten diyor. Biraz stresten, biraz düşünceden böyle uzak dur. Çünkü çok fazla sen düşündükçe, düşündükçe, düşündükçe boğulduğunu görüyorum. Çok fazla düşünüyorsun. Çok düşünürken çok ağlıyorsun. Çok bunalmışsın. Haklısın ama lütfen bu dönem senin sağlığını düşünce ve takıntılı olduğun konular tetikleyebilir diyor. Bu konuyla ilgili tedbirli ol diyor. Evet, e, şimdi burada e, çevre etkileri var. Özellikle çevrenin ağırlığı üzerinde çok etkisi olduğunu görüyorum. Belki de çevrenden, yakın çevren, aile çevren, akraba çevren, bilmiyorum ama birilerinin ağırlığını, enerjisini sürekli üzerine çekiyorsun. Sürekli onların dertlerini kendine dert ediyorsun. Ama lütfen e, bu yirmi rakamı çıkmış. Bu senin kapı numaran, şanslı numaran. Belki de ayın yirmilerine dikkat et. Özellikle e, yirmi gün içerisinde ya da saat yirmide olabilir. İki kişiden destek görüyorum. E, biri böyle zayıf, uzunca, genç, diğeri de orta yaşlarda bir erkek. Diğeri bayan, diğeri erkek. Seninle ilgili bir şeyler konuşuyorlar ama bunu sana nasıl söyleyecekleriyle ilgili biraz senden çekindiklerini görüyorum. E, burada seninle ilgili konuşma yapıyorlar. Seninle ilgili bir şeyler planlıyorlar ama iyi niyetli. Aslında güzel konuşuyorlar. E, bu kişilerden bir fırsat, bu kişilerden bir şans elde edeceksin. Sana söylediklerinde biraz kafanı kurcalayabilir, biraz kafan takılı kalabilir ama onların söyledikleri şansla, fırsatla ilgili bir gelişme var. Nasiple de ilgili olabilir bu durum diyor. Çünkü ben burada yirmili vadeler gördüm. Bunlardan da destek var olduğunu sana söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Ee, şans kapın çok açık. Elinde bir belge görüyorum. Bak elinde bir belge. Bu belgeyi yukarı kaldırmışsın. Sevinçten belki de çığlık atıyorsun. Bu senin için çok önemli ve çok üzerine titrediğin, çok düşündüğün, çok stres yaptığın, kaygılandığın, endişen. Belki bir pasaport alacaksın, belki bir ehliyet sınavına girdin, belki bir e, eğitim, bilemiyorum. Belki de farklı bir şeydir, projendir ama sonunda sen seviniyorsun çünkü çok sıkıntılı ve hep karanlıklardan geçmişsin. Burada e, bununla ilgili o kadar emek vermişsin ki bu belgeyi yukarı kaldırmışsın. Heyecan dolu kıpır kıpır olacaksın ve bir isteğin var özellikle sevgili fal sahibi arkadaşım. Bu isteğini de bu yakın zaman içerisinde gelişmesini göreceksin ve sonrası oluşmasını göreceksin. Bir şöyle bir durum var. Biri haneden mi gitti?
Bu siz de olabilirsiniz. Biri haneden gitmiş ama böyle gözyaşlarıyla bir ayrılık olmuş ve bu kişiyle ilgili bir gelişme var. Haneden ya siz gittiniz ya biri gitti ama bu kişi e, senin yakının da olduğunu hissediyorum. Bununla ilgili bir haber duyacak olduğunuzu görüyorum sevgili arkadaşlar. E, bu güzel bir haber olduğunu söyleyebilirim. Baba tarafıyla ilgili bir mahkemeniz mi var? Baba tarafıyla ilgili biraz rahatsız olduğunuz, tahammülsüz olduğunuz bir durum yaşadığınızı hissediyorum. E, bu soy ismiyle alakalı, yani soy isminiz baba tarafınız olabilir, evliyseniz eşinizin tarafı da olabilir. Ama bir mahkemelik bir durum var. Bir de özellikle sivri dilli konuşan bir kişinin enerjisini görüyorum. Bu kişi gerçekten sizi tahrik ediyor. Bu kişide bir Ö harfi ve B harfi ve Y harfi, özellikle de E harfi var. Bakın bayrak da yansıdığı için e, ben burada şöyle göstereyim ki harfler çok net yansıdığı için bu kişiye dikkat edin. Bu kişi çok sivri dilli. Bu kişiyle bir aranızda tartışma, böyle bir gerilim yaşanabilir diyor telveler bize sevgili arkadaşlar. Hemen şimdi niyeti tutalım. Hane tabağına da niyet alalım. Evet. Evet, ben de şimdi böyle bir soğuk soğuk terledim. Bakın siz kimle enerjim tuttuysa bilirsiniz, her şey enerji. Sizin enerjiniz beni konuşturuyor. Şöyle bir akmadı, akamadı. Bir gelinlik var, yarıda kalmış. Yarım kalmış. Dua tam takacakken gelinimiz yarıda kalmış. Yarı yolda bırakılmış da olabilir ya da farklı bir konuyla imtihan edilmiş de olabilir. Ama bu kişi bir dua etmiş, bir dua etmiş. Yaklaşık burada on iki vade öncesi. Bununla ilgili bir göz aydınlığı ayrıca yaşayacak olduğunu söyleyebilirim sevgili arkadaşım. Evet, e, zorluklarla uğraştığını görüyorum. Uğraşıyorsun. Hepimizin hayatında elbette ki zorluklar var. Hepimizin hayatında elbette ki sıkıntılar var. Ama seninki biraz daha fazlalaşmış, biraz daha e, arttığını görüyorum. Ve gerçekten e, burada kolay olabilecek işlerinde zorluklar görüyorum. Ve sürekli zorluklarla, sürekli laflarla, sürekli insanlarla böyle kendini anlatmakla geçiriyorsun sürecini. Hayatında hiç kolaylığı görmemiş olduğunu görüyorum. Ve e, şöyle bir enerji hissettim. Çünkü hane tabağı biraz e, karartılı ve burada bazı e, yazılar silik çıkmaya başlamış. Bunu da ayrıca söyleyeyim size. Düşmanların daha önce çok fazla sana e, burada güç gösterisi yapmışlar. Düşmanların daha önce çok fazla size karşı, sana karşı çok fazla güçlüymüş. Şimdi sen onlara karşı güç alıyorsun. Sen onlara karşı burada resmen kendini ve sevdiklerini ve aileni koruyorsun. Hep sorun, engel o düşmanlıklardan, hep sorun, bereketsizlik, şanssızlık, kısmetsizlik, talihsizlik, mahkeme durumların hep onlardan kaynaklı olmuş ve gerçekten çok fazla insanlarla uğraşmış olduğunu görüyorum.
Ve özellikle burada on vadedir sen bunlarla uğraşmışsın ve onlar yüzünden, yüzünden, gözünden yaş eksik olmamış. Onlar yüzünden ya sen hastasın ya evde bir hastan var. Gerçekten çok fazla ayağını kaydırmışlar, çok fazla sıkıntı vermişler ve onlar yüzünden yaşanmış durumlar var, mahkemeler var ve sürekli burada e, kafanda çözemediğin, sürekli zihnini meşgul eden problemler, durumlar enerji olarak yansıdı ve sen bu problemleri bir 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 çözerek artık merdivenleri çıkıyorsun. Çünkü dört basamaklı bir merdiven yansımış. Belki bu evinin basamakları, belki de e, merdiven falda çıkması, artık sen basamakları yavaş yavaş problemleri, sıkıntıları çözerek çıkıyorsun. Yani bu demek oluyor ki aydınlığa, huzura, neşeye, burada keyfe, kedere, artık senin hanene, senin üzerine güneş doğuyor demek sevgili arkadaşım. Hedefine belki de ulaşıyorsun. Basamak hedefine de ulaşıyor olabilirsin. Ama dediğim gibi bu e, süreci sen yaşarken, ilerlerken ama birine dikkat etmen gerekiyor. Bir kişi var. Bu kişi, bakın şöyle göstereyim, saçlar e, erkek olduğu için yana da doğru tarıyor, yukarı da doğru tanıyor. Ense tıraşı biraz kısa ama bir T harfi, M de var bu kişide. Ee, özellikle C harfi var, U harfi var bu erkek. Bak şimdi bu kişi senin e, daha önce düşmanlarınla ilgili. Sen zaten çok çabalamışsın. Şimdi onlara karşı güç kazanıyorsun. Ama bu onlarla sanki işbirliği içerisinde olabilir. Sen bunları ya görüşürken ya da bunları bir plan yaparken ya da sen bunları bir arada göreceksin. Ee, bu kişi gerçekten senden laf alıyor ya karşı tarafa götürüyor. Çünkü bunun yanında bir de kapalı bir bayan var. Erkek ama bir de kapalı bir bayan da yansımış. Senden laf alıyor, karşı tarafa götürüyor ama sorarsan onlarla görüşmüyor. Sütte leke var ama onda leke yok. O kadar da sütten çıkmış ak kaşık sanki bu kişi. Şimdi sen bu kişiyle ilgili e, ya görüşürken ya plan yaparken ya da bir şekilde onlarla iltibatta olduğunu öğreneceksin. E sen bu görüşmeleri, bunların iltibatta olduğunu öğrendikten sonra, çünkü bunlar bir plan yapıyor. Sen bunu e, yakalayacak olduğunu görüyorum. İstiyor ki işin gücün terse dönsün. İstiyor ki hanende huzurun olmasın. İstiyor ki hanenden kopuş olsun. Ayrılışlar olsun. Yani e, bir şeyler hayatınızda rast gitmesini istediğini hissediyorum bu kişinin. Yani çünkü çok e, burada şizofreni bir enerji var. Yani bir insan takıntılı olduğu ve bir kişi haset ve fesat olduğunda bunu yapar değil mi? Ee, belki de iş yaptığınız ya da e, çalıştığınız yerdeki, bakın bir kişi de olabilir bu. Ve bu kişinin nazarı ve gözü sizin üzerinizde olduğunu hissediyorum. Ve bu kişi gerçekten İlahi güç size e, bunun zarar vermesine izin vermeyecek. Siz bir zırhlı bir korumanız var. Siz dua okudukça o korumayı da alabilirsiniz. Ya da ehli bir kişi, havas ve ledün ilmine mensup bir kişi, yani rahmani bir kişiden bir dua da almış olabilirsiniz. Yani sizi bir şeyler koruyor. Evliyseniz evliliğinizi koruyor. İş sahibiyseniz işinizi, ticaretinizi, paranızı, malınızı, mülkünüzü zarar verecek, ziyan verecek çakallıklardan, yılanlıklardan ama sizi koruyor. Belki de babanızı koruyor. Bakın yani din, uyarlayarak dinleyin lütfen. Bir kişiye bakmıyoruz burada. Bireysel baktığımız için ben her ihtimalleri size rahatlıkla zihniniz aydınlansın diye söylüyorum. Hani olabilir. Bu bireyselde böyle olmuyor çünkü. Bunu da net söyleyeyim size. İstiyor ki işiniz gücünüz terse dönsün. Belki de o terse, terse dönen duvak, hani gelinin bir muradı yarıda kalmıştı ya, bu erkeğin yüzünden. Belki de bir erkek size işlem yapıyor. Dikkat edin. Çünkü burada bir negatif bir göz enerjisi üzerinizde mevcut ama ilahi güç izin vermiyor. Aslında bunu nasıl anlarsınız biliyor musunuz? Üzerinizde bir sersemlik, sürekli bir baş ağrısı, göz bebeklerde kanlanma, e, yüksekten düşüyor gibi, rüyanızda karışık, hiç bilmediğiniz hayvanları görme ve e, üzerinize ağırlık çökme gibi ve özellikle bu tarz durumları hissediyorsanız, yaşıyorsanız negatif enerji üzerinizde. Zararı size dokunamayacak ama dualarınızla, korumanızla size zararı dokunamayacak. Zaten size zararı dokunan dediğim gibi hasta da olur. Bunu çok net söylüyorum. Evet, ilahi güç zaten bu duruma izin vermeyecek. Bu insanın zararı size dokunamaz. Ee, bir de şöyle bir ve üç vadeler içerisinde. Bir gün, bir hafta, bir yıl, üç gün, üç hafta, üç ay gibi. Bakın bir ve üçlü vadeler içerisinde ilişkinde kavga, ilişkinde ayrılık, ilişkinde limonilik, ilişkilerinizde dargınlık, ilişkilerinizde tartışmalar, yanlış anlaşılmalar, yıldızlarınızın zıtlaştığını hissediyorum. Yıldızlarınız birbirinize uygun değil. Ve sürekli alttan alan ve sürekli idare eden ve sürekli açıklarını kapatan taraf hep sen olmuşsun. Üzerinde üç tane e, yıldız enerjisi var. Bu demek oluyor ki yıldızın parlayacak. Yıldız enerjisi çok güzeldir sevgili arkadaşım. Çünkü sana artık huzur, sana artık e, burada sıkıldığın, artık rahatsız olduğun durumlarla ilgili hayırlı gelişmeler gözüküyor. Ama dediğim gibi bu eşinizdir, partnerinizdir, bu limoni ve yıldızınız tutmadığı kişi kim ise arkadaşınız da olabilir. Bakın e, sürekli alttan alan, sürekli onu idare eden, sürekli e, artık onun yaşadıklarına, hani e, yaşadığına veriyorum. Artık o da zorlardan, sıkıntılardan geçti. Ay, ben de idare edeyim, ben de alttan alayım. Yazıktır, günahtır dedin ama senin de artık boğazına kadar gelmiş bir aranızda ciddi bir tartışma olmuş olduğunu görüyorum. Ve bu tartışmadan sonra sen bir mesafe koymuşsun sevgili arkadaşım. Bu mesafeyi koymanla birlikte karşındaki kişi kollarını sıvayacak olduğunu görüyorum. Kollar sıvanacak ve bu karşı kişi Ee, sizin dediğim gibi sevgiliniz de olabilir. Ama karşındaki kişi kollarını sıvıyor. Evet, kolları sıvayacak ve bu bir ilişki ise ilişki için ne yapabilirim? Bunları düşünecek. Eğer ki burada bir arkadaşsa, bir kardeşlikse, bir işle ilgili ise bununla ilgili artık burada bir haksızlık var ve ben bu kişinin hakkına girdim ve burada bir helallik almam ve bu durumu toparlamam lazım. Ve arada sorunlar var ve arada tabii ki fitne, fesatlıklar, dolduruşlar söz konusu ve buradaki kişi plan yaparak e, sizinle bir şekilde telefon iltibatında olacak. Sana bir söz verilmiş bu kişi tarafından ve verilen bir söz de bu dönem yerine gelecek olduğunu görüyorum. Bu sözün üzerine düşecek ama bu kişinin ayağının altında özellikle dolaşan A ve F harfinde, M harfinde ve S harfinde bir düşmanı var olduğunu görüyorum. Ee, çok fazla düşmanları var ve ona kinlenen bir kişi ve amacı kendi. Bu kişi mutlu değil. İstiyor ki kendi mutlu değilse karşısındakiler de mutlu olmasın. Bir husumet yedi eve yansır. Bu da olabilir. Ama <clears throat> şöyle bir durum var. Kendisi mutlu değil ve karşısındakileri de mutsuz etmeye çalışan, sürekli laf cambazlığı yapan, ayağına dolanan bir düşman olduğunu görüyorum. Kendi mutlu olmamış, sizlerin de mutlu olmasını istemiyor. Evet, e, saplantılı bir kişi ama bu kişi kısır döngüde ama doğru bir kararla hayatınızı toparlayacak. O da senin bezdiğini, tükendiğini, yorulduğunu biliyor. Ve gideceğinden de artık e, terk edeceğinden de korkuları var olduğunu görüyorum. Ben sizde yeni bir başlangıç enerjisi görüyorum. Özellikle dokuzuncu ay, onuncu aya kadar burada bir başlangıç, toparlanma enerjileri çok net. Aslında zorlanıyorsun, uğraşıyorsun, sen her şeyi dengeliyorsun ama bazen kendine bile tahammülün olmadığını görüyorum. Yani seni sana küstürmüşler bu kişi kimse. Ve e, artık burada evrensel bir destek geliyor ve seni ben e, gerçekten çok iyi yerde, çok iyi bir konumda, özellikle çabaların, emeklerinle ilgili, hayalinle ilgili iyi bir noktada, iyi bir yerde görüyorum sevgili arkadaşım. Maddi manevi hayırlı bir gelişme var. Özellikle parayla ilgili sıkıntılar, alım ve satımla ilgili, yerine koymakla ilgili, kredilerle ilgili, burada birçok konularla ilgili sıkıntılarınızın olduğunu görüyorum. Artık para bana gelsin, artık blokajlar, artık bu sorunlar, sıkıntılar kalksın diyorsun. Bir ve iki iş birden yapacağını hissediyorum. Çünkü çok parayla ilgili e, tepene attırmışlar açıkçası senin. Para, para, para. Önceliğin para.
E, bu ihtiyaçların karşılanacak bir şeyler var. Sürekli sende yara ve sürekli sende sıkıntı yapmış ve yarım kalmış olduğun bir konuyla ilgili tekrar gündeme gelinecek ve e, bu konu aklına geldikçe gerçekten seni sinirlendiriyor ve öfkeleniyor ama bu konu gündeme gelinecek. Böyle üç dört kişi bir araya geleceksiniz. Bu konu her neyse sevgili arkadaşım. Hane içerisinde ellerini açmış şifa ile ilgili dua eden sevgili arkadaşım. Bir şifa bekleniliyor. on dört gün, on dört hafta, on dört aydır. Ama Yüce Rabbim ya Şafi ismi hürmetine şifalar nasip etsin. Ya çok çabuk kilo alıyorsun ya çok çabuk kilo veriyorsun ya da evladın rahatsız, bilmiyorum ama bir şifa enerjisi haneye geliyor. Çünkü oturulmuş toplu bir okunma yapılıyor ve bu okunmadan sonra şifaya kavuşacak olabileceğinizi hissediyorum. Tabii ki gayipten haber değiliz, müneccip kesinlikle değiliz. Ben de enerji okuması yapıyorum. En önemlisi duru görü enerjimle konuşuyorum ve hissettiklerimi, gördüklerimi olumlu olumsuz sizlere paylaştım. Videoyu izledikten sonra tabii ki bu fal benim olsun diyorsan beğeneceksin, kanala abone olacaksın ki buradaki enerjiyi, titreşimi arttırmış olursun. Çünkü burada her şey alma, verme dengesi sevgili dostum. Sizleri çok öpüyorum. Sizlere en güzelini emanet ediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Selam ve sevgilerimi gönderiyorum. Yeni gelen arkadaşlarımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz diyerekten kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.